Yusuf abi, kolay gelsin. Hatchback otomatik uzun yol arabası bakıyorum. Bütçe 1 milyon lira. Astra K zincir değişim muhabbetinden dolayı biraz soğudum. Başka hangi araç önerebilirsin?
Ya Astra K'yı kafana belirlediysen alınabilir mi? Alınabilir. Öyle çok aman aman kronikli olan bir makine değil. Zincir değişimi de her yağlı çalışan makineler, tüm otomobillerde, elektrikli haricindeki tüm otomobillerde yapılması gereken rutin bakımıdır. Yani Astra K'da 40 bin lira, 50 bin lira tutuyorsa Golf'te de tutacak 40 bin lira, 50 bin lira veya Renault grubunda tutacak 30 bin lira, 40 bin lira. O korkutmasın seni. Ha, o paraya başka ne alabilir? Hatchback uzun yol süreceksen Golf alabilirsin 2016 modeli 1.4 TSI 1 milyon civarında. 1.6 TDI alabilirsin 2014-2015 veya benim favorim şu an 2018 model Super TCT 1.6 dizel Juliet alabilirsin. 1 milyon bandında bulunabilir. Güzel örnekleri. Bir parça boyalı falan. Üçü de güzel makineler. Dördü de hatta söylediklerim arabaların hepsi güzel makineler. Ama biraz karakteristik yapına göre dış tasarımını beğenmen lazım. Mesela içlerinde en güzel, en çok yol tutanı bana göre Alfa Juliet. Yani bunu denedik. Burada da denedik. Yolda da denedik. 1 milyon liraya alınabilmek gerçekten Astra K'nın yanına Alfa Juliet'i de tavsiye ederim.